Kankam yanlış zamanla geldi. Of. Of. Öyle bir şey yok. Hadi bakayım sen de bir güle güle. Maçtan önce elimizi ısıralım tartışsın arkadaşlar. Elimiz buz gibi.
Amına koyayım, alev alacaksın yavaş.
Selam savaşlar. Hepinizi yepyeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirir canlarım. Oy dakika bir gol bir kardeşim. Allah'a emanetsin. Güle güle. Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Sıkma canını. Bizim de başımıza geldi. Ama bir küfür et, kendine geçiyorsun. Hiç merak etme. Bugün arkadaşlar Midiseniz One Man Squad'la karşınızdayım. Yargı dağıtımı her zamanki olduğu gibi, zaten az önce olduğu gibi. Hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin. Geliyor. Öyle bir şey yok. Hadi bakayım sen de güle güle. Nasıl ama hemen tak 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 tak. Ya bu işi biliyoruz ya. Bu arada arkadaşlar abone olan, like atan herkese çok ama çok ayrı teşekkür ederim. Bir de videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.
Tabii efendim.
Gerçekten hepinize çok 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 teşekkür ederim. Seviliyorsunuz yani, öpüyorum hepinizi kocaman kocaman. Mermimizi bir değiştirelim. Güzel lootumuz var aslında. O kadar kötü bir lootumuz yok. Hop gördüm adamı. Kafasını kaldırıyor. Hop. Yatma. Oy sakin. Bak sağdan biri gelecekmiş gibi tırtıyorum ha. Bak ayıp oluyor. Gerçekten ayıp oluyor. Eline bir şey mi oluyor? Bak canım bak öyle şeyler düşünüyorsan yapma. Bak erkek erkeğe güzel çatışıyoruz. Oo. Bak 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 bu adam iyice sinirlenmiş bu arada ha. Oo abi elinde keleş var. Keleş sıkıntı biliyorsunuz mu? Biz ondan daha da sıkıntılıyız. Bir daha hadi çıkar kafanı. Hatta çıkarma kafanı. Dur ya da çıkar ya, çıkar, bir şey olmaz, ne kaybedeceğiz. Sen hiç Hacı Bekir lokum yedin mi kardeşim? He? Hiç Hacı Bekir lokum yedin mi? Al bakayım şunu sen. Hadi bakayım nak bir. Allah'a emanet. Senin takım arkadaşların nerede? Takım arkadaşları şöyle hızlı gelsinler bak. Hadi hadi bak. Hızlı gelsinler bak, izin veriyorum. Kaldırsınlar seni, sonra ben onları aldırayım. Peki bak inandı geldi bu adama. Bu adam harbi geldi lan. Keşke Allah'tan başka bir şey isteseymiş. Dur canım. Aşkım bir saniye. Kankam yanlış zamanla geldi. Çok yanlış zamanla getirdin sen adamlarını. Kesin bu içeride bir yere saklandı bu. Nereye saklandı bu? Ya hadi şimdi ben seni bulacağım. Hatta bulamayacağım. Hop. M24. Aktı. Bu adam nereye kayboldu?
Ne bileyim.
Eyvah eyvah rezil olduk. Adamı bulamıyoruz. Hayda zor. Zorladık arkadaşlar. Kusura bakmayın adamı bulamadık. O da cezamız zaten kendi kendine ölecek. Sıkıntı yok. No problemo. Oo aklım çıktı. Şuradaymış. Gördüm de. Aklım harbi bir çıktı arkadaşlar. Bir korkmadım da değil. Siz de korktunuz değil mi? Aklımız çıktı. Hepimizin aklı çıktı. Ya harbi diyorum adam şuraya iyi pusmuş ha. Eşek ol eşek.
Hadi Allah'a emanetsin bro. Gerçekten o 6x. İşte bu. İşte bu bro. Bak adamın dibisin ya. Sen gerçekten adamın dibisin bak. Böyle oyuncular var ya bak. Harbi yorum tadından yenmez yani bak. Bu oyuncuları yalarım bak. Yaparız bak. Yalarız bu oyuncuları. Gerçekten diyorum yalarız. Bir saniye bak. Çatışma mı var bir yerde? Bir yerde çalışma mı dönüyor anlamadım ama. Havadan biri gelebilir. Şu üstlerde bir çalışma dönüyor. <coughs> Video çökerken öleceğiz Allah çarpsın. Doğru, şu kaldırım yerinde adamlar var. Onlara da bir bakalım. Dediğiniz gibi hala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu arada 31 kişi kalmış. <laughs> Şöyle bir hızlı bir şekilde olay yerine bir gidelim. Bak güzel çalışmalar dönüyor. Şu evi aldım mı var ya bak tadından yenmez. Alabilirsem ölmeden. Kardeşim selamünaleyküm. Ben kral. Haberiniz olsun. Eve gelmişler. Evi lootlamışlar bu arada. Bu adamlar gitmiş ya. Bir daha bakalım şu tepeden. Bir saniye canım. Çıkacağım tepeye. Allah razı olsun. Bakayım görünüşte kimse gözükmüyor gibi. Hani gibi gibi. Oo gördüm. O da beni gördü galiba. Gördü ki vuruyor. Bak aha. Of. Güle güle. Diye de. Üf be ne çaktım be. Canım ne oldu ya? Ağzınızın ortasına agam var ya, adam şu an ne küfür ediyordur ha. Ya gerçekten diyorum bak. Şahsıma kulaklarım şu an çınlıyor. Ne oluyor? Sen bir Nokia de. Aha. Body'de. Of be, aman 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 aman. Olmadı. Sen şöyle 6. Bunlar beyler göstermeyeceksiniz de oynamayalım ha. Bak böyle oyunlar oynanmaz. Hop sağda adam var. Hadi lan. Bir saniye ben kolsuzum. Bak tamam. Ne? What? What? Abi çok az bir bak milim ya. Milim gerçekten milim milim milim. Milim indirseydim gidiyordu kafası. Bir daha. Bak bu sefer alacağım bunu. Hadi lan bir göster de aklını alayım. Dedim sana. Alacağım. Hop. Bot geldi. Bot geldi bot. Bot bu. Gel buraya. Gel buraya gel. Hop. iki tane bot gelmiş. Şöyle iki nak. Allah'a emanet. Güle güle. Haydi bakalım. Hodri meydan beyler. Hepinizi bekliyorum. Haydi haydi koş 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 koş. Hadi hepiniz gelin hepiniz hepiniz. Kralınız gelsin oğlum. Kralınız gelsin. Burada ben varım. Burada ben varım. Burada kral var. Kral kral. Bunlar gösterecek mi acaba ya? Bilmiyorum ki. Gösterirse bak ben bunları yine vururum.
Çık şuraya. Haydi bakalım. Göstermez zannetmiyorum ya. Bir şöyle bir tak tak yapalım da. Hani bir koruma ateşi açalım da. Yok, bunlar göstermez kanka artık. Göstermez, niye göstersin? Ölüyordu zaten adam, ben olsam şahsen ben göstermezdim yani, niye göstereyim ki? Bir daha mı bileyim? Biri mi geldi? Biri gelmemiş. Hadi çıkalım gidelim o zaman buradan. Alanda buluşuruz kankaları. Zaten göstermiyorsunuz. Ay aman aman, sakın düz taramayın, ölmeyeyim. Arabanın her tarafı açık zaten. Harbi nanayı yeriz. Şöyle bir hemen bir ilerleyelim. Şöyle bir bakacağım. Şöyle tekrardan bir giriş yapalım. Oy aman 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 aman. Sakinliğimizi bir koruyalım. Çünkü tamam, aha, şurada çalışma var. Çalışmaya gidiyorum. Geliyorum, bekle. Vurmayın beni, vurmayın beni. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kimde çalışma var? Gel abi, gel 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 gel. Oy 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 oy. Oğlum ben nasıl araba sürüyorum ya? Bana bu... Lan şaka. Allah bak. Bak de. Nak yemedi be. Nak yeseydi çok güzel olurdu da. Buralar bak, buralar. Of. Botlar aklım alıyor. Şu tepeye çıkmam lazım benim acilen. Tepeye çıkıp iyi bir coverlamam lazım. Dur. Bir saniye. Açımda yok ki. Çok iyi vururdum da vuramadım. Olmadı yani. İğne deliğinden gibi bir şey oldu. 9 leşimiz var. İyi. <gasps> Alandaymışım. O diğer arkadaşlar alanda mı? Dur. Groza nedir? Hacı Groza ne ya? Şaka mı? Hacı Groza ciddi değil değil mi ya? Groza inşallah ciddi değildir. Yok, beni oradan alamaz. Bomba var da. Şu an çok kötü. Hacı Groza nedir ya? Sen bir nak. Groza. Olmaz kanka. Groza kötü. Aman aman. Groza değil, Groza yapma. Abi Groza nedir ya? Dalga mı geçiyorsun? Hop. Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Aman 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 abi. Orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmek istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı, açıklama kısmındaki Discord'umuza gelmeyi mutlaka unutmayalım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sizlere de bir şey istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adam Groza işimizden geçti bile yaptı. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live, live. Making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah.